Arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, herkese merhabalar. Böyle bir vlog başlatayım dedim uzun bir aradan sonra.
Hemen bir şal düzeltme.
Şimdi benim kız kardeşlerim biliyorsunuz zaten. Yasemin ve Merve 5'te çıkmışlar. Murat onları aldı. Şimdi bir ne yapacağız? Gizli vlog çekeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Sen yiyecek misin?
Ama soya sosu sevmiyorum ya ben. Soya sossuz varsa konuşamadım bak.
Var galiba. Bilmiyorum.
Çok çalışmak.
Yok mu? Sushi yedin mi hiç? Sevmezsin sen.
Çok merak ediyorum ama.
Sen sevmezsin. Çünkü bu kız var ya, onun içinde şu var, onun bunun içinde bu var diye yani yemiyor.
Salçalı makarna.
Sadece salçalı makarna yiyor. Yoğurtlu mantı. Yoğurtlu makarna, mantı.
Evet, çok severim. O yüzden böyle.
O tür şeyleri yiyor. Yağız Ömer de teyzesinin kucağında. O yüzden çok mutlu.
Yiğit de burada.
Ay ona bulaşmayın ya. Yani kameramı şöyle sileyim. Böyle yani gidelim görelim bakalım neler varmış. Asya mutfağı. Evet, büyük mızmızlıktan sonra böyle oldu. Ha. Değil mi? Merve ne yiyoruz?
Abla ne oluyor be?
Hadi açtın mı?
Abla balık kokuyor bu.
Aman bu karides çips. <laughs> Zaten karides ne oluyor Yasemin?
İlk defa yedim.
Merak ediyoruz. Merve senin yaptığın tadı benziyor. Yani şey aroma olarak anımsatıyor.
Çağıracağım hadi ya. Of zaten hemen çıkmıyor.
Burada arkadaşlar bir tane küçük sushi seven.
Yanına bir bardak alırım.
Keşke ıslak mendili silseydik Merve anahtar.
Fotoğraf çekeceğim ya.
Gitmiyoruz Merve bayağıdır.
Ay.
Şöyle yapalım. Evet hadi.
Çok açım.
Çok yoğun çalışıyorlar arkadaşlar.
Maalesef. Ve ilk bulduğumuz fırsatlarda da kendimiz böyle yerlere oturuyoruz.
Bu arada biz geldik. Murat yemiyor, sevmiyor. Denedi çünkü öncesinde. O yüzden o ve Yiğit Asaf da arabada uyuyakaldı. Dışarıda bekliyorlar arabada. Onlar başka şey yiyecek biraz sonra.
Çok da güzel ferah bir yere oturduk.
Şu kızı tanıyorum ben bir yerden.
Hangisi? Yasin öküz gibi bakmana gerek yok. Böyle hangisi?
Merve sen kesin tanıyacaksın.
Tamam çaktırmadan.
Sağa dön böyle birazdan. Birazdan.
Ay benim.
<laughs> Heh, onda tanıyorum.
Evet ben tanıyorum, biz mahallede oturuyoruz. Ay çok sırtım ağrıyor zaten.
<laughs>
Ondan sonra 11. Ben de varım burada.
Ha, bu arada Yasemin de şurada.
Ay abla öküz gibi çıktım ya.
Doğru konuş.
O YouTube videosu düzgün konuş. Ay çok çabuk geldi.
Bu.
Önce fotoğraf çek ondan sonra. <laughs> Tadına bakalım bari.
Bu.
Ben nasıl yeneceğini bilmiyorum.
Hadi bir taraftan çek.
Bir dene.
Efekt.
Zaten ama böyle denemek daha güzel olacak. Biz kutuda...
Efekt yapayım mı?
Aa, bu da istiyor.
Tamam tamam, sana da var.
Ona bisküvit var. Şimdi bunu ben kıracağım ama büyük olasılıkla rezil olacağım. Kaç defa denedim. İlk zamanlar yiyebiliyordum ama son zamanlarda yememeye başladım. Nasıl bir şeyse.
Neyse arkamız dönük oturuyoruz inşallah.
Abla çatal isteyemiyor muyuz? İsteyemiyor muyum?
Bilmem.
İsteyeceğim ben.
Bakayım kullanan var mı?
Var kız çatal. Tamam. Ben çatal da isteyeceğim. Nasıl kırıyorum? Teşekkür ederim. Şimdi ben başlayayım mı?
İnsan özel şey şu.
Bu sebzeli. Aa, başlayayım mı?
Abla çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Yapma kız. Başlayayım mı?
Abla çekeyim mi çekmeyeyim mi seni?
Beni de çekebilirsin.
Ama çok böyle şuraya geç diyorum, yandan çekme.
Rezil olmazsa.
Çık lan. Çok da yakın çekme.
Galiba yapabileceğim. Ha gayret. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Efekti mi çekiyorsun? Evet. Böyle de çok şey oldu bir an böyle.
Güzel.
Yo, güzel gibi. Ama çok aşağıdan çekmişsin. Masa çok aşağıda böyle.
Ha gayret Kübra, yapacaksın bu işi. Yapıyorum bu işi.
Benim poz vermem peki? Fotoğraf çekerken.
Ne dedin?
Güzel mi?
Güzel yani.
Güzel.
Böyle. İkimize.
Tamam ikiniz de işte.
Bakar mısınız?
Dur dur.
Merve'ye jest yaptılar.
Hem de story çek atarım.
Bakın bir de şu yanındaki neydi Merve?
Bu mu?
Aha yeşil.
Wasabi.
Ben sevmiyorum bu arada onun tadını.
Çek şunu. Bu da şey
Onu da sevmiyorum. Zencefil.
zencefil turşusu.
Onu da sevmemiştim.
Onu bana at Yasemin.
Yasemin yorumlarını alayım. Yemez dedim ama çok sevdim.
Beğendim. Gerçekten güzel. Acılığı da var böyle.
Bundan iyi de yemeye devam edebiliriz. Karidesli. İçinde bir de salatalık var. Dedim ki ben en hafifi neyse o olsun dedim. Gerçekten beğendim. Evet. Biz Ortaköy'e geldik. Yukarıda bir sıkıntı yaşadık otoparkla ilgili. Anlatayım mı? Abla bize dedi ki otoparkın fiyatı 50 lira. Bir de saati. Düşünsene 3 saat kaldığımızda. Abla ne yaptın ya falan dedik. Sonra 40 lira yaptı.
Kendimi şu an turist gibi hissettim. Genelde Türk'ten çok Arap olduğu için burada.
Evet.
Ve her kapalıyı da Arap sandıkları için artık.
Neyse. Saçma.
Doğru bu arada.
Ama onların kapayış şekli böyle saçlar açık.
Yağız Ömer. Teyzem. Bu da uyudu uyandı.
10 dakika.
Biraz sersemledi. Evet. Ama şu an çok keyif yerinde gibi gözüküyor değil mi abla?
Evet.
Biz de Ortaköy'e geldik.
Evet arkadaşlar.
İyi oldu ama ya. Değişiklik oldu.
Arkadaşlar
<laughs> Şurada da Yiğit var. Bisikletiyle beraber.
Neyse artık.
Ama burada nasıl sürecek yerden dolayı? Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Hadi bin.
Arkadan ittirin. Evet arkadaşlar. Biz nereye geldik Yiğit Asaf? Ortaköy'e geldik ve Yiğit Asaf'ın bisikletini çıkardık. Hadi sür bakalım.
Tane tane.
Ne var burada Yiğit Asaf?
Bak. İki.
Ne var burada Yiğit Asaf? Gemiler var değil mi? Düşmezsin, düşmezsin. Biraz bu yollar böyle engebeli ya, Yiğit Asaf korkuyor, kendine biraz güvenemiyor. Çok sık kullansa aslında daha rahat. Evet, köprü var. Bir de gemiler var Yiğit Asaf.
Ama yemek yok.
Evet hadi sür. Sür, biz de arkandan gelelim.
Ne?
Yiğit Asaf'ın böyle bisikletinin neyi var Yiğit Asaf? Kornası var. Evet.
Sonra falan yok.
Sonra burada bir tane aynası var.
Ama ışık yok.
Işık yok mu?
Evet.
Tamam, ışık da alırız.
Hala boyu ışık koyuyor.
Tamam, bir de ışık alırız sana.
Ama orada
Hadi sür. Hadi. Çok kalabalık fotoğraf. Biz dahi fotoğraf çekemiyoruz. Çok kalabalık. Evet hadi anneciğim sür.
Ama zaten da. Bak ama.
Hadi. Bak bip yapacaksın. Bip insanlar çıkacak bak. Bak nasıl çıkıyorlar. Ablam işte oluyor. Yap böyle.
Başladı çok şükür, sürüyor artık. Hadi sür.
O zaman. Ha? Ama yok.
Daha ileride yok.
Ama yok.
Hadi hadi bu tarafa geç.
Baba.
Hemen frene bastın.
Ama kutuya.
Bir şey olmaz anneciğim. Kendine güvenmelisin. Evet evet, yavaş yavaş yavaş. Geç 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 geç. Bakın şuradaki. Şuradan korkuyor. Kardeşi de yanında.
Biraz daha, biraz daha geç. Evet. Korna çal, korna çal.
Aferin bak. Sürdükçe daha çok alışıyorsun.
Hızlı hızlı hızlı. Bas gaza. Biraz hızlı. Oo, aferin.
Nereye şey oy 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 bir şey yok. <laughs> Aferin.
<laughs> Kaza yaptı. Hemen geldi kurtardı.
Hemen kaçtı resmen ya.
<laughs> Neredeyse bizi kiti bırakıp kaçacaktı. Çok kalabalık burası ya. Var, sevmiyorum ben kalabalık.
Bir de hafta içi.
Bir de çok turist var ya.
Şunu sen Babana çarpma, dikkat et.
Kendimi yabancı gibi hissediyorum asıl. Ben yabancı gibi hissediyorum.
Çarptın mı? Hayır. Arabik konuşamadım. Arabik. Arabik.
Öyle mi diyorlar?
Hiç Arabik'e benzer bir tipim var mı?
Şey, şunu böyle yapıyorsun ya.
Ama yine de tipim benziyor mu Allah aşkına?
Ama bilmiyorum.
Bebek gibiyim. Onlarınki öyle değil.
Makyaj. Git o.
Makyaj yapıyor. Böyle yapıyorlar bak. I want a small ice white mocha. Yok yok. Bak ice americano, no water, two pump white mocha, no cream, no caramel.
Şimdi İngilizcesi bu kadar yani.
What? Onların galiba ice white mocha'sında karamel de var. Hepsi diyor ki no cream, no caramel. Aslında bizimkinde karamel yok yani, söylemelerine gerek yok.
Ama bilmiyorlar. Evet, Yiğit Asaf biraz önceki kazadan sonra yoluna devam ediyor. Çok güzel bir şekilde sürüyor. 60 mı? Evet. Oh, bakalım hangi çift çıkacak. Kumpir.
Bilgi.
Evet. Çünkü müşterileri var.
Normalde Evet.
Aa, merhaba. Hoş bulduk. O abiye gideceğim şimdi. Evet, buraya gelin. Erzurum kumpir. Şöyle, ay şu sosis yapalım. Oh mis.
İki mi söylesek, çok canım çekti.
Hayır hayır, Murat çok yemez zaten, beraber yeriz.
Neye? Zeytin çok seviyorum çünkü içine bir tane zeytin alıyorum.
Ben zeytin çok. O yemek de yemedi ha. Kumpiri nerede açtı bakalım.
Yağmur ben bir tane.
Amerikan koydurdun mu sosis sıfır? Şu soslar neler? Hayır hayır, Murat yemeyecek, ben biliyorum, o kadar yemeyecek.
Mis. Sos çikolata aynen. Atsın mı abla? Bu morlu ne? Pembeli falan var.
Hadi bakalım, yaptır bakalım.
Şimdi evet.
Tutti frutti var mı?
Tutti frutti ben seviyorum.
Tuttu frutti. Aynen.
Kiraz da. Ben öyle şeyleri çok...
Artık neyse adı. Ama çocuğu dükkanı ne?
Ama çocuğumu almasın.
Bu arada çok güvenlikli şu an.
Oh abi. Söyle Merve. Aa, olsun.
Aynen.
Fındık fıstıklardan.
Evet. <laughs> Abi batıracak.
Severiz.
Bir de ceviz olsa yeter.
Şimdi Yasemin yiyemedi ya, ondan şey ettim.
Tamam, yeterli.
Başka?
Yeterli. Daha bir şey.
Şu tut, şundan koymadı. Şu ne? Tutti frutti değil mi o işte?
Şu ne bu?
Kuru meyve.
Kuru meyve istiyorum. Tamam, ben ondan istiyorum.
Aslında o kalmış.
Hadi bakalım. Teşekkür ederiz.
Var mı? Var mı?
Al bakalım hadi. Ne yaptın sen ya, getir. Gel gel, yaklaş bana, korkma. Bana bak. Bana bak. Şimdi çikolatalı bir de çilekli mi?
Evet. Yiğit almaya çalış abiden.
Bak şimdi Yiğit, gel bakalım.
Yaklaş. Yaklaş abiye.
Bana doğru yaklaşman lazım. Al bakalım. Hop. Dondurma nerede? Merhaba.
<laughs> Yere atma onu.
Merhaba. Kanka Yiğit. Merhaba.
Bugünün kameramanı benim. Eniştemiz kumpir yiyor. Yiğit orada bisiklet sürüyor. Pardon. Evet, kadına çarptık. <laughs>
Bakın.
Ama gerçekten güzel gözüküyor bu arada.
Var ya o noodle'ın üstüne noodle'ı yiyeli bayağı oldu ama birazcık az yedim zaten.
Bayağı oldu mu?
Evet, benim için oldu yani. Üst üste olmayacak.
Ha.
Yiyebileceğiz inşallah ama karnım tok.
Ablam burada. Yağız'a meyve yediriyor. Kumpirciden Yağız için meyve aldık.
Kumpirciden değildir o.
Ay şey, waffle'cıdan.
Kaç para onu para aldı mı?
Almamıştır.
70 lira mı ne ödedim?
Almış.
10 lira mı alacak buna mesela?
Öyle işte arkadaşlar.
Evet, Yiğit Asaf bir dondurma yedi. Gel. Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap aşkım. Herkese.
Az önce durduk. Ablamı bekliyoruz. Bir tane kadın el sallıyor. Diyor ki kadına el sallıyor.
Aha. Eşek. Hı hı, paylaşacağım şimdi. Ömer bay bay. Ya o zaman herkese bay bay yap.